Ziyaret Tepesi Şehitliği, tabii biz bunu biliyoruz ama bu bölgede yaşayan, buraya gidenler de bu Ziyaret Tepesi Şehitliği'nin önemini, anlamını, ne olması gerektiğini çok iyi bildiği konusunda benim şüphelerim var. Ya da şöyle söyleyeyim. Ziyaret Tepesi Şehitliği hak ettiği değeri, ilgiyi bulmuyor. Yeterince katkı sağlayamıyoruz, oradan istifade edemiyoruz. Peki Ziyaret Tepesi nasıl bir yer? Marahoz Vadisi'nin en yüksek yeri demiştik. Çıktığınız noktada bakıyorsunuz ki sizden yukarıda hiçbir şey yok. Bir tarafta Kaçkar Dağları, bir tarafta Kemersıra Dağları, Madur Dağı. Bir gözünüzde, sol gözünüzde Araklı Limanı'nızı, sağ gözünüzde Çamburnu'nu görüyorsunuz. Sultan Murat'ı görüyorsunuz, Kaçkarları görüyorsunuz, Ofu Derneği görüyorsunuz ve siz bunu ayaklarınız yere değerken görüyorsunuz. Şehit mezarlarını görüyorsunuz. 101 yıl önce Ruslarla savaşıp <clears throat> Ruslara direnen Köneşaralı milisleri görüyorsunuz. O zaman diyorsunuz ya, diyorsunuz bu insanlar burada nasıl savaşmışlar? Biz buraya zar zor çıktık. Buraya nasıl çıkmışlar? Kaç gün savaşmışlar? Ne yemişler? Nerede yatmışlar? Savaşırken mermileri ne kadardı?